Merhaba arkadaşlar, ben Doğukan. Bugün sistemimize Arch Linux kurulumunu nasıl yapabileceğimizi göstereceğim. Normalde Arch Linux kurulumu çok zor olarak bilinse de aslında genel Linux kullanımı mantığına hakim olduğunuzda çok kolay şekilde problemleri çözerek kurulumu ilerletebileceğiniz bir şey. Ancak yine de kuramayan arkadaşlar için bu da canlı olarak anlatım gerçekleştirelim. Bu konuda bütün insanlar bilgi kazansın. Hem de Arch Linux kullanımı yaygınlaşsın diye bu videoyu çekmek istiyorum aslında. İlk öncelikle yeni bir sanal makine oluşturalım. Burada sanal makinenin adını dogukan.dev yapacağım. Linux diyelim. Arch Linux 64 biti seçelim. 6 GB RAM vereceğim makineme. Yeni bir sanal sabit disk oluştur. 20 GB olsun. Değişken olarak ayrılsın. Tamamdır. Makinemi oluşturdum. Şimdi ayarlarına gelelim. Genel kısmında yapmamız gereken bir şey yok. Sistem kısmında EFI'yi etkinleştirelim. İşlemci olarak 4 çekirdek veriyorum. Ekrana da 128 MB vereyim. 3 bir hızlandırma da açık olsun. Buna da katı ağ sürücüsü olarak işaretleyeyim ki sistemde problem yaratmasın. Ağ bağdaştırıcımız zaten etkin. Başka da yapmamız gereken bir ayar yok. Başlatalım bakalım sistemi. Buradan Arch Linux ISO'sunu ekleyip seçiyoruz. Ben daha önce de indirmiştim. Arch Linux'u bu şekilde boot etsin. Evet, şimdi sistemimiz boot ettiğine göre kurulum işlemine başlayalım. İlk önce internetimiz var mı diye kontrol etmemiz gerekiyor. İnternetimiz var. Türkçe klavyeyi yükleyelim ki rahat olsun. Tamamdır. İşaretlerimiz çalışmaya başladı Türkçe klavye olarak. Şimdi diskimizi kontrol edeceğim. 20 GB olarak diskimiz gözüküyor. Şimdi bunu EFI sistem kurulumu olarak gösteriyorum. Bunu yani kendi bilgisayarınızda canlı olarak kullanabilirsiniz. Şimdi kritik kısımlardan birisi diskimizi nasıl parçalayacağımız. Ben 256 MB bir EFI alanı ayırmak istiyorum.
Ama bundan önce durun, bir başka bir alan daha ayırmamız lazım. Yeni güncel kuruluma göre bir tane BIOS boot alanı ayırmamız gerekecek. Bunun tipini değiştirelim. BIOS boot diyelim. Sonra 256 MB diyelim. Bunun tipini EFI sistem olarak seçelim. Ardından yeni diyelim. Kalan bütün alanı, yani aslında swap oluşturalım. 16 GB diyelim. Buraya da Linux file system olarak zaten otomatik oluştu. Kalan alanı da Linux swap seçelim. Ben alanları bu şekilde seçtim ancak EFI sistem ve BIOS boot'u bu şekilde seçmeniz gerekmekte. Halihazırda sisteminizde Windows kurulumu varsa zaten BIOS boot ve EFI sistem otomatik olarak oluşmuştur. Bunları hiç bozmayın. Daha önce Windows'ta diskinizi formatlayıp Arch Linux için bir alan ayırırsanız orayı bu kurulumda SDA3 olarak gördüğümüz yere sadece burayı oluşturarak yapabilirsiniz. Ben partition table'ımı yazıyorum. Write seçeneği seçip ve quit'i seçip buradan çıkıyorum. Ardından tekrardan diskimi kontrol edeceğim. Bakıyorum ki diskim problemsiz şekilde oluşmuş. Ardından formatlama işlemini gerçekleştirelim. Mkfs -vfat f32 dev sda2 yazmışız arkadaşlar. Büyük F ile FAT32 yazarak formatlama işlemini gerçekleştirebiliriz. Ardından dev sda1'de FAT16 olarak formatlamamız gerekecek BIOS boot kısmını. Bunu da formatlama işlemini gerçekleştirelim. Ardından dev sda3'ü ext4 olarak formatlarsak partitioning işlemimiz tamamlanacaktır. Şimdi mount işlemlerine başlayabiliriz. Dev sda3'ü mount altında mount ediyorum. Burası ana kısmım. Ardından bu disk üzerinde mount boot diye bir klasör oluşturuyorum ve dev sda2'yi de mount boot altına mount ediyorum. Bunları yaptıktan sonra pacstrap mount base base devel komutları ile sistemimizin yüklemesini başlatabiliriz. Bu sistem yüklemesi bittikten sonra işlemlere devam edeceğiz. Videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, pacstrap kurulumumuz tamamlandığına göre şimdi fstab ayarlarını gerçekleştirelim.
Ardından oluşturduğumuz dosyaya bakalım. Evet, sistemlerimiz düzgün şekilde mount edilmiş. Ardından arch chroot mount komutunu yazarak kurduğumuz sistem üzerinde mount oluyoruz. Şimdi ilk önce yapmamız gereken bir şey daha var. Pacman -s mkinit cpio Linux Linux firmware paketlerinin kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Bunların kurulumu biraz uzun sürecek, boyutları yüksek olduğu için. Linux çekirdeğimizi sistemimize indiriyoruz. Yeni base ve base level paketlerinden kaldırıldığı için bunları indirme yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şu anda indirme işlemi tamamlanıyor. Gördüğünüz üzere önceden kullandığımız rehberdeki mkinit cpio komutu yerine bu komutu yazarak otomatik ikisini birden halletmesini sağlıyoruz. Ardından arkadaşlar, biraz önce kesinti olmuş. Yaptığımız adımları tekrardan göstereceğim. Hatta şu şekilde ekrana çekelim. Buradan bakalım. Şimdi yaptıktan sonra dediğim komutu yazdık. Buradaki ne yerine mkinit cpio -p yerine ilk mount olduğumuzda Linux, Linux firmware ve diğer komutları yazdık. Ardından bu komutları tek tek girdim sistemin üzerine. Video kaydında bir problem olduğu için buraları koyamıyorum. Ardından burada belirttiğim gibi hostname'imi yazıyorum. Hatta buradan sistemimden de canlı şekilde göstereyim. Hatta history yazarak son komutlarımıza bakabiliriz. Gördüğünüz üzere pacman -s mkinit cpio Linux Linux firmware yazmışım. Burada belirttiğim lokalizasyon komutlarına girmişim. Ardından nano kurulumunu gerçekleştirip pacman -s nano ile hostname'imi ve hosts altına burada belirttiğim şekilde komutlarımı girmişim. Burayı pas geçerek root hesabımın şifresini belirledim. Hatta bunu tekrardan belirleyebiliriz. Root hesabımın şifresini belirledim. Ardından burada kullanıcımı oluşturdum. Şu kısımdaki comment'i kaldırmamız gerekti.
Burada normalde şu şekildeydi bu kısım. Bunun başındaki comment'i silerek kaydını yaptık ve kendimizi sudo yetkilendirmesi içerisine aldık. Ardından bu komutla şurada görebileceğimiz tekrardan history yazalım. User -m -g wheel -s1005 divergent yazarak başarılı şekilde kullanıcımızı ekledik ve bunun için şifre belirledik. Ardından grub kurulumunu yaptık en son. Tekrardan yapalım bunu. Pacman -s grub yazıyorum. Grub kurulumum gerçekleşiyor. Şimdi ilerlemeye devam edelim. Grub install target i386-pc dev sda komutunu girerek grub kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Burada grub kurulumunda hata alırsanız başlangıçta belirttiğim BIOS sistem partition'da 16 MB'lık eklememişsiniz demektir. Onu eklemeniz gerekiyor. Ardından grub -macconfig -o boot grub grub.cfg komutunu girerek grub'ı oluşturuyoruz. Şimdi pacman -s dhcp cd yazalım. Bu paketin kurulumunu gerçekleştirelim. Ardından reboot yazalım. Şimdi sistemden diskimizi çıkartabiliriz. Zorla sök diyorum. Ardından reboot diyerek sistemimi başlatıyorum. Unmount ettiğim için hata verecek. Bunları umursamayalım. Makine diyelim. Sıfırla diyelim. Kullanıcı adımı yazıyorum. Şifremi yazıyorum. Giriş yapıyorum. Ardından ip link komutunu giriyorum. Gördüğünüz gibi enp0s3 başarılı şekilde internete bağlıyım. Sudo dhcp cd komutunu kullanıyorum. Ve internete bağlanıyorum. Tekrardan ping atalım. Gördüğünüz gibi artık ping atabiliyorum başarılı şekilde. İnternet bağlantımız da gerçekleşti kurulumumuz üzerinde. Şimdi AUR kurulumu yapmamız lazım sistem üzerine. Git kurulumunu yapalım öncelikle. Sudo pacman -s git diyelim. Evet diyelim ve git kurulumunu gerçekleştirsin.
Git indirmesini yaptık. Ardından git clone diyoruz. HTTPS. Ardından git clone https aur.archlinux.org/yay.git diyoruz. Cd yay diyoruz ve sudo make make pkg -si komutunu çalıştırarak kurulumu yapacaktım ki sudo olmamıza izin vermedi. Büyük ihtimalle şifreyi kendisi bize soracak şu anda. Bizden Go kurulumu yapmamızı isteyecek. Çünkü bunu kullanarak şu anda AUR repolarına erişim sağlıyoruz. Bunun kurulumunu yapsın, indirmesini. Ardından tekrar devam edelim. Evet arkadaşlar, Go kurulumumuz gerçekleşti. Burada şimdi bize Y'yi kurayım mı diye soracak. Kur dedik. Ve Yay kurulumunu da gerçekleştirdik. Bu kurulumu da gerçekleştirdiğimize göre Arch Linux kurulumumuz tamamlanmıştır. Umarım anlatabilmişimdir. Bütün problemlere de açıklık getirmeye çalıştım. Makaleyi de karşılaştığımız problemler üzerine güncelleyeceğim. Çünkü çekeli yani biraz olmuş bu eski kılavuzu yazalı. Bundan birazcık geride kalmış. Ondan orayı da güncelleyelim. Hem de videosunu yükleyelim. Kolayca bütün problemlerimize çözüm olsun. Şimdi bonus olarak bunun ardından hatta bir KDE Plasma kurulumu gerçekleştirebiliriz. Şimdi ilk önce y-xorg-server diyorum. Xorg kurulumu gerçekleşsin. Evet arkadaşlar, şimdi Xorg kurulumumuz gerçekleşti. SCDM kurulumunu yapıyoruz. Çünkü giriş yapmamız için bir tane login yöneticisi gerekli. KDE de bunu desteklediği için şimdi SCDM kuralım. Ardından Plasma'nın kurulumunu gerçekleştireceğiz. Evet arkadaşlar, SCDM kurulumunda yaptığımıza göre şu komutlara girmemiz lazım. Sudo systemctl enable SCDM diyoruz. SCDM kurulumumuz tamamlandı. Şimdi Plasma'yı da indirelim. Ardından Network Manager ve Plasma eklentilerini de kuralım.
399 MB dedi, kurulumu gerçekleştirsin. O sırada ben de bekleyeyim. Evet arkadaşlar, şu anda KDE'nin kurulumu gerçekleşti. Son bir şey daha kurmamız gerekecek. Y-s console yazıyoruz. Çünkü terminal yok şu anda sistemimizde. Ardından bunun kurulumunu gerçekleştirdikten sonra reboot yazabiliriz. Sistemi yeniden başlatalım. Boot edelim bakalım KDE'yi kurulumu yapabildik mi? Gördüğünüz gibi KDE karşımızda. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başarılı şekilde KDE desktop'ımız kurulmuş durumda. Boyutunu bir büyütmeye çalışalım. Şu anda tabii ki sanal makine üzerinde olduğumuzdan birazcık ekran ayarları vesaire arızalı, beklediğimiz gibi değil. Ama normal sisteminize kurduğunuzda şu anda başarılı şekilde Arch Linux kurulumunu gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Arkadaşlar, şimdi kurulumumuzu gerçekleştirdiğimiz için KDE uygulamalarına da ihtiyacınız olacak. Sistemi kullanırken y-s kd bir saniye. KDE Applications Meta yazarak kurulumu gerçekleştirebilirsiniz. Burada yazdığımızda işte seçim yapmanızı isteyecek. Ben şu anda kurulum yapmak istemiyorum sistemime. Sadece şeyi kuracağım. Burada dosya yöneticisi olan Dolphin'i kurmak. Evet arkadaşlar, başarılı şekilde Arch Linux kurulumunu gerçekleştirdik. KDE Plasma kurulumunu yaptık. Sistemimiz üzerinde her şey başarılı şekilde kuruldu. Hatta bir screen fetch indirelim.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Arch Linux kurulumumuz gerçekleşti. GPU'muz gözüküyor. RAM boyutumuz belli. Şu anda gördüğünüz üzere 462 MB RAM kullanıyor zaten. Ve KDE ağır olan ortamlardan biri normalde. XFCE falan kurduğumuzda daha da hafif olacağına eminim. Arch Linux kurulumu bu kadardı arkadaşlar. Görüldüğü üzere korkulacak bir şey yok. İşlemler kolay bir şekilde yapılabiliyor. Araştırma yaparak sorunları kolayca çözebiliyorsunuz. Eğer problem olursa sistemin yorum bölümünde yorumlarınızı bekliyorum. İyi günler dilerim. Videomu da izlediğiniz için teşekkür ederim.